Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size top oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Tıt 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 diye sesler geliyor ama sesi kapattığım için öyle oluyor. Çat diye vuracağım birini ama bir oraya yaklaştılar. Allah. Birini düşürmek istiyorum. Bakın bu kocaları.
Hangisi sensin?
Buyum, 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 buyum.
Hadi büyü bakayım nasıl büyüyeceğim.
Headshot, headshot atacağım.
Bak o siyah beyaz ne kadar çok büyümüş. Hadi onu düşür düşür hadi hadi. Allah.
Bir kere, bir kere anneş bak büyüğünü öldürdüm, ben birinci oldum. Son iki, aa beni öldürdüler.
Ay, aa. Tekrar dene.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ay hile, hile, dondum, hayır hile.
Hadi bakalım birinci olabilecek mi? Çok merak ettim.
Hile dondum, hile ama.
O zaman bir daha başlayalım.
Alamadık, alamadık. Dı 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 dı.
Hadi. Hadi onu düşür. Hadi hadi bir daha.
Öf. Öf, ben becerikli miyim bu oyunda? Evet, becerikli.
Evet sen çok birinci oldun. Hadi bu oyunda da birinci ol bakalım. Evet büyüdün mü?
Aa, aa, kurtuldu en sonunda.
Büyümedin mi? Hadi ona vur. Vur vur bir daha bir daha. Sakın düşme sakın düşme. O ne kadar büyümüş öyle.
Öldürdü. Ştik.
Allah Allah Allah.
Tik. Ah!
Aa, kocaman oldu. Ay.
Ah! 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 Stat stat stat. Kaço.
Hadi bakalım.
Peki. Peki.
Sen hep onlara yakın git. Ay gel bak onu düşürebilirdin.
Headshot.
Allah yine düştü.
Başladık. Ço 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 ço. Birini düşürdüm, büyüdüm anne, birini düşürdüm.
Hani düşüremedin?
Allah bela.
Allah ben düştü.
Attılar beni. Aa, beni attılar.
Ben oynayayım mı bir kere?
Aa, sen beceremezsin.
Allah Allah.
Beceriksizsin sen çünkü.
Bir kere deneyeyim çok merak ettim. <clears throat>
Hep çok. Aa, düşürecekler beni. Ölüyorum galiba. <laughs> Yapmış.
Sen onları düşürmezsen büyüyemezsin ki.
Bak onlar kocaman olmuşlar, gördün mü?
Oo. Oo. Oo.
Bak büyüğünü düşürdün.
Stat stat.
Dikkat et, sen de düşersin.
Stat stat.
Hey, düşeceğim, dikkat et.
Ya düşmem ben. Bak birini öldürdüm. Ne olmuş şimdi? Bana mı saldırıyorsun sen?
Hadi birinci ol.
Bana mı sana saldırıyorsun niye?
Hadi hadi hadi.
Şu ya Gaga.
Düştün, dikkat et, düştün. Bir kere ben oynayayım mı? Çok merak edeceğim.
Tamam al.
Ha şimdi.
Kesin birinci olamaz.
Nasıl gidiyor peki bu?
Yılan oyunu gibi değil anne.
Kaçamıyorum ben onlardan.
Ya kaçmayacaksın, düşüreceksin onları. Amacın o.
Tamam ama nasıl vuracağım ben onları?
Patiyle hızlandırıyorsun.
Ha, patiyle mi hızlandırıyorum öyle desene. Ben bilmiyordum patiyle hız.
Ya of öyle değil bak.
Tamam bırak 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 yapacağım şimdi.
Bak patiye basacaksın. Hızlandırır.
Allah! Ay kendim düştüm.
Ver bak oyunu göstereyim. Şimdi başlayacağız. Bak gösteriyorum oyunu.
Göster bakayım. Tamam.
Şimdi bak oradaki pati dolacak.
Pati dolunca mı hızlanabiliyoruz?
Evet.
Aa, ve öyle düşüyoruz değil mi? <laughs> Sen bunda hep birinci oluyordun.
Artık birinci olamıyorum. Videoyu bitirdim.